Türban yasağı kalkana kadar defile yapmayacak.
İşte orada da mesela kaseti dinlerseniz eğer, kaseti dinlerseniz onu dinlemenizi isterim.
Var galiba kaset, arkadaşlarımız da hazırladılar.
Çünkü türban yasağı kalana kadar ben türban defilesi diye soruldu bana, yapar mısınız diye soruldu. Ben türban defilesini yapmayacağımı söyledim. Defile yapmayacağımı söylemedim.
O kaset var, arkadaşlarımız size bir gösterebilirlerse izleyebiliriz aslında.
Evet, o kısımda yani ben türban yasağının kalkana kadar sadece türban defilesi yapmayacağımı söyledim. Yoksa defilemi yapmayacağımı söylemedim. Ayrıca bunu da söyleyebilirdim bir protest için. Böyle bir hakka sahibim. Yani düşüncelerimde ve ideolojilerimde serbestim. Şöylesine bir şey var çünkü Atatürkçülükte ve Cumhuriyeti söylerken. Benim için Atatürk'ün en önemli söylevlerinden birisi beni methetmeyi bırakın ne söyleyeceğinizi yapın diye bir söylevi var.
Siz
Yani Atatürk'ün arkasına sığınıp boş kafalar varsa o zaman onların yanında yer almam mümkün değil.
peki Türkiye'de bugün belli, marjinal sayılan bir hayat tarzını benimsemiş bir insansınız.
Evet.
Acaba Türkiye'nin benzetilmek istendiği ülkelere Türkiye benzerse Türkiye'de bugünkü konforunuzu yaşayabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Ben Türkiye'de her zaman için 60 yaşındayım. 60 seneden beri çok dönemlerde bile yaşadığımı biliyorum.
Yaşadınız, evet.
Ve unutmayalım şunu,
Yani özgürlük yok dediğiniz Türkiye'de özgürlük yok mu hakikaten?
AKP gelmeden evvel özgür ve demokratik bir ülke olduğumuzu söyleyebilir miyiz? Yani Atatürk'ün vefatından sonra bu ülke hakiki bir laik ve demokratik bir ülke mi Fatih Bey? Yani unutmayalım 60 seneyi yaşadım ben. 14 yaşındayken Nazım Hikmet'i kitaplarda okundu.
Peki Cemil Bey. Peki Cemil Bey.
Deniz gezmiş boşuna mı asıldı?
Bunlar da haklısınız.
Veyahut da size, hayır, nasıl bu demokrasiyi savunabilirsiniz? Yani demokratik zaten olmayan, laikliğin olmadığı ve tam manasıyla tatbik edilmediği bir ülkede oturup da şeriatın daha korkusu derken şeriattan beter korkular yaşadık. Yani şeriatın kelimesi bile de olamaz bunu.
Ben size başka bir soracağım şimdi. Siz bunları söylemeye başladıktan sonra size yönelik suçlamalar arasında önemli bir şey var. Deniyor ki Cemil İpekçi ne zaman ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kılık kıyafet dikmeye başladı, ne zaman Türk Hava Yolları'nın kılık kıyafet ihalesini aldı.
Evet, siz söylediniz.
Başkaları da yazdı, ben de yazdım.
Evet.
O zaman ben de dün akşam programda söyledim.
Evet.
Bununla ilgili iddialar var diye söyledim ben.
Evet.
Bunlardan sonra mı daha çok bu fikre sıcak bakmaya başladınız?
Bunlardan sonra olması mümkün değil. Hayır, fikirlerle beraber alakası yok. Ben AKP'ye uymadım. Bana uyan bir hükümet geldi sadece bugüne kadar.
AKP size uydu yani.
Yani AKP bana uydu. Çünkü neden dolayı AKP uydu? Bugüne kadar baktığınız zaman geri kalan ülkede hükümetlerin içinde sosyal demokratlar da bizleri gördüğü gibi vebalı gibi kaçıyordu. Hele ismini vermeyeceğim bir sosyal demokrat partinin kendisi her bir davete kaçıyordu. Kulağı küpeyim ve cinsel tercihim farklı olduğu için. Ama ben AKP hükümeti zamanında ne bana ne de diğer sanatçılara karşı görmedim. Son derece vizyonların açık olduğunu, bilmediklerini kapamaya oldu.
Yani bunun ihalelerle, kılık kıyafetlerle alakası yok.
Bunu bir defa ihalelerle olamaz. Şöyle düşünmeniz lazım. Yani bunu söylemek için araştırma yapmak lazım. Ben ihale alacak biri değilim ki. Çünkü ben bir iş adamı değilim.
İhale almadım ki. Hepsi faturalarla tespitli. Ben sanat danışmanlığı yaptım. Yani ihale dediğiniz çok büyük rakamlar. Bizim aldığımız sanat danışmanlığı rakamlarını ben zaten normal özel hayatımda kazanıyorum. Yani AKP'ye yaranıp da bugün yarın hangi ihaleyi alabilirim? 30 bin dolar almıştım. Bir tanesinden de 150 bin dolar artı biletlerim olarak Türk Hava Yolları'ndan 145-150 bin.
Yani elbisenin dizaynı karşılığında.
120 bin ile 150 bin arası dışında hatırlamıyorum. Elbiseler ve uçak ve bütün çatal, bıçak, bardak hepsinin tasarımı ve 2 yıl müddetiyle konsepti ve bir de biletler verilmişti.
Ha. Konsept tasarımı.
Hatta biletlerde bile normalde dışarıda olsan bir ömür boyu verilebilirdi free bilet bir sanatçıya. Ayrıca hep söylediğim gibi Hazreti İsa'nın söylediği gibi taşı atarken hiç günahsız atması gerekir. Bana da taşı atacak olanlar, AKP'ye de taşı atacak olanlar hiçbir günahı olmaması gerekir. Yalnız bir tek şey söylemek istiyorum buradan. İnsanlar bir şeyleri tenkit ederken muhakemesini yapıp yapsınlar. Atatürk'ümüzün ölümünden sonra bugüne kadar gelen bütün partileri incelesinler. Ben AKP'yi %60 olduğu için bırakın zaten onun yanında olmam için bir neden. Bugüne kadar %60'ı başaramamışsa ben devletime kim daha yüzdesi fazlaysa onun yanında yeri olurum. Ayrıca de bundan hiç utanç duymuyorum ve muhafazakarlığın da hiçbir ayıp olduğunu da düşünmüyorum. Muhafazakar bir ateist olabilirsiniz, muhafazakar bir eşcinsel olabilirsiniz, muhafazakar bir dindar olabilirsiniz.
Siz muhafazakar bir eşcinsel.
İlla bir defa kelime. Ben muhafazakar bir eşcinselim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.